Evet, cümleten selamın aleyküm sevgili YouTube izleyicilerimiz. Şu anda bir uyku felci ile alakalı bir oyun. Yani bizim deyişimizle Karabasan oyunu. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Chat'in sizlere bol bol selam var. Bakalım Karabasan'la nasıl mücadele edeceğiz? Oyunumuzun adı While Sleeping. Siktir git lan, böyle oyun mu olur amına koyayım? Ben gerçek hayatta zaten yatakta böyle yatarken... Ne oldu lan? Yarın işe gitmek için şimdi uyumam lazım. Boşluk tuşuna basmaya devam edelim ve gözlerimizi kapatıp uyuyalım. Aç amına. İlla oyunu dinlemek zorunda mıyım ben kardeşim? Şu an ne tetiklenen korkanlar oluyordur var ya. Uyu ya, açma gözlerini. Kapat lan hadi. Aha. Bugün keyfin nasıl Mert'ciğim? İyi Allah'a şükür Pascal Nouma. Teşekkür ediyorum. Uyuduk. Aha! Aha! Ne? Vücudum hareket etmiyor. Şu an uyku felci mi geçiriyorum? Bak şu an felç geçirdi. Karabasan. Neyse ki gözlerimi hareket ettirebilirim. Uyku felcinden nasıl uyanırım? Abi yapacak bir şey yok. Böyle kalacaksın. Tavana bak. Kapa gözlerini kapa. Gözlerini kapa. En mantıklısı burada gözleri kapamak. Değil mi? Karabasan Hasan. Ay!
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!
Az önceki ses neydi? Evde benden başka kimse yok kesinlikle. Ne? Ne bu? Az önce ne gördüm? Bundan ben korkmuyorum ha. Ulan bizim kapımız mı açıldı? Arama beni, arama, açamıyorum. Tutuldum. Tutuldum, açamıyorum. Oğlum beni karabasan mı olur telefonla?
Ananı sikeyim, o ne lan?
Beni kim aradı? Vücudumu hareket ettirmediğim için telefonuma bakamıyorum. Seni bu saatte kim arayacak oğlum? Karabasan telefon mu kullanır ya? Arkadaşındır.
Hello, motherfucker.
Odadan bir şey girdi. Peki nereye gitti? Oyun gibi mi?
Bir y***lık var oyunda ya. Olmamış gibi ha. Ne diyorsunuz? Korkmadım ki.
Vallahi yarram gibi oyunmuş ya. Vallahi yarram gibi oyunmuş ya.
Ha? Vallahi bir y***lık var da ne oluyor yani şu an? İpucu. Odaya bir hayalet girdi. Eğer odada bir hayalet size bakıyorsa gözlerinizi kapatın ve uyuyormuş gibi yapın ki hayalet size yakalamasın. Bu ne amına, bu eskiden bir evlere giren hırsız hikayesi. Gözlerini sakın açma. Uyuduğunu biliyorum. Ters bir hareket yaparsan seni öldürürüm. Uyumadığını biliyorum. Ha. Sakın hareket etme. Uyumadığını biliyorum. Gözlerini açarsan ve hareket edersen seni öldürürüm. Sakın ters bir şey yapma. Ancak hayalet size bakmadığında gözlerinizi kapatmamalı veya başka... Ha, hayalet bize bakıyorsa gözleri kapatacağız. Hayalet bize bakmıyorsa gözleri açacağız. Bak şu an bu oyun güzelleşir işte. Şu an güzelleşir bu oyun. Çünkü hayaleti bulmam lazım. Nerede la? Neredeyse bu? Oğlum bak şu an tüylerimi dikeltmeye başladı bu yavşak. Hayalet mi lan o? Hey hey! Nerede? Yatağın altında, yatağın altında. Bu kendi kendine... Amına koydum! Ay! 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 Saçma ya, bu ne ya? Dur, oyun güzelmiş lan, bir dakika. Oyun iyiymiş. Dur. Ve iki kere göz açma hakkım var. Oyun güzelmiş, güzelmiş. Dur bir dakika, bir dakika. En baştan mı başlayacağız? Hah tamam. Ayık olun. Tamam, ayık olun arkadaşlar. Herkes ayık olsun.
Vallahi yarram gibi oyunmuş ya.
Şu an oyun güzel. Şu an oyun güzel. Şu an oyun güzel. Şu an sevdim. Hayaleti ama şeyi de anladık. Hayaleti görüyoruz yani, öyle göremeyeceğimiz bir şey değil.
Yürü git amına koyayım ya. Bir sikimden anladığın yok. Bedava bedava konuşuyor.
Şu an... Bak.
Nerede? Bak. Bak. Salak salak hareketler yapmayın. Bak. Orada orada. Ama bize bakmıyor şu an. Sağda mı bu yine? Hay! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Amına koyayım, böyle şey mi olur? Kaç saniye sayacağız ya? Sana bakmıyor lan, nasıl bakmıyor? Karşımdaydı ya. Gözlerinizi açmayın diyor bak. Gittiğini anlayacağız o zaman. Bu ne oğlum, bu oyun zor lan. Hayaletli yolda. Ne o kanka? Annen mi geldi odaya? Annen oğlum al sana ballı, ballı muzlu süt yaptın mı diyecek. Hayalet kim işte? Bakmıyorum ki. Neye bakacağım söyle. Gittiğinde aç. Tamam, gittiğinde açacağız oğlum. Gittiğinde açacağız. Aleykümselam kardeşim, hoş geldiniz. Abi ayıp oluyor ama anneye laf yok. Lan ne alaka oğlum? Annem mi geldi diyorum hani, ballı süt mü getirdi oğlum yat diye. Salak mısınız ya? <laughs> Aleykümselam. Ses kasmayı dene. Tamam, ses kasacağım. O da zaten kendiliğinden korkunç. Yanlış duvar kağıdı seçimi abi. Nerede? Amına kodum. Bir. Gitti. Gitti, açtım. Tamam, kolay. Çözdük. Kanka siktir git ya. Abi 1998 kasa bilgisayarı çalıştırdı şu an. 10 saniye ha. Bak abi bilgisayarımızı açtı. Şerefsiz hackliyor. Ekrana mı gelecek lan? Ne oldu lan? Babamızın ruhu geldi. Elektrik faturası gelmesin diye kapadı. <laughs> Hani şırışıyım bebeleri. Siz mi ödüyorsunuz lan bunun parasını?
Yok gibi ya, gitti ya. Bana bakmıyor, bana bakmıyor. Orada bir şey açıldı, çekmece gibi bir şey var ya vallahi. Değil mi? Burada sağ tarafta tabut mudur nedir o, bir şey açmış la. Hayalet mi lan o? Var mıydı o? Tabloda bir şey var. Hayır hayır yok, okey. Tabloya iyi bakın bak. Oğlum tablodaki hayalet değil mi ya? Ananı s**eyim yazıyor. <laughs> Yeni gördü amına koyayım. Ananı s**eyim. Hayalet abi. Kapatayım mı gözümü? Kapatayım mı? Kapatıyorum.
Ananı sikeyim, o ne lan?
Ya bence o hayalet değil ya. Hayaletmiş arkadaşlar. Arkadaşlar hayaletmiş. Gözümüzü bir saniye iyi ki kapamışız. Ne oldu? Burada hayaletmişti la. Ay! Abi camımı kapatır mısın ya? Buz gibi oldu amına. Camımı kapat. Boynum kasıldı. Abi sabah ezanı ne zaman okunuyor ya? Aziz Allah! Hadi bir sabah ezanı okuyun da bitsin gitsin şu ya. Oğlum kapı mı değişti la? Evet. Big Boss. <laughs> Bir şey oldu, bir şey oldu, bir şey oldu. Şu kapının burada bir şey değişti. Kapı değil de gardırop o, gardırop. Neyin selam? Kıtmir'in selam var, Kıtmir'in. Evet arkadaşlar. Kerma.
Nerede? Ay! Bis! Açayım mı lan? Deli la. Okuldaki şey kız gibi. Kızlar, jimnastikçi kızlar var ya, her yerde jimnastikçi olduğunu göstermeye çalışır. İpucu, eğer odada oyuncak bebek bulursanız bebek kaybolana kadar ona bakmanız gerekiyor. Gözlerinizi kapatırsınız veya başka bir yere bakarsa ayda. Bebek görürsek bebeğe full bak. Neredesin lan bebek? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam. 6 saniye bebeğe bakacağız. İyi bak, güzel oyunmuş lan. Bebek görürsek bakacağız. Yalnız o bebeğin gülme sesi. Sıkıntı yok. Bebeğin gülme sesi, bu cringe bebek gülme sesi var ya, ondan almışlar. Kumalake. Kumalake. Çikolata çikita. Yapan var ya. Vallahi ben bebek mebek göremiyorum. Canavar. Oğlum adamın asabını bozmayın.
Otiki. Otikamu. Otiki.
1 4 5 6 7. Lan velet ne yapıyorsun lan? Hı? Bebeğe baksan lan. Bayağı da duruyor ha. Acaba yukarıya bakmam yanlış mı? Yukarıya bakmamak mı gerekiyor? Kim o? Niye sesi gelmedi? Oo, bayağı uzakta patladı ellam. Bayağı uzakta patladı ellam. Ay! Nerede o? Nerede o? Onu gözümüzü kapamamız gerekmiyor mu? Gitti herhalde. Tamam, bebe burada.
Tamam, ondan da kurtulduk. Bitirdik bence bu oyunu ya. Bu da FNAF gibi mi acaba? Böyle 5 saat falan mı sürüyor? Hani 5 saat, oyun içi 5 saat. 5 aşamadan mı oluşuyor? Sıkıcı ya. Ne sıkıcısı ya. Şu an farklı bir deneyim yaşıyoruz. Bugün oyun günü arkadaşlar. Bence o gözümüzü kapamamıza gerek yok. Gitti çünkü. Görürdüm diğer türlü. Ya bugün oyun günü. Ben bunlardan niye korkmuyorum? Bunların sesi çok mu düşük ya? Full arttır oğlum, full zaten. Full bass boosted hepsi. Bence biz o sesi bir daha bir bakalım arkadaşlar. Ekip. Jumpscare atmayın arkadaşlar boşuna ya. Tamam, bunu da yakaladık.
Ananı sikeyim, o ne lan?
Saat kaç? Ne zaman bitiyor kardeş bu oyun ya? Sürekli aynı şey.
Vallahi yarram gibi oyunmuş ya.
Ya şu an artık gerilimi gitti. Kalk artık amına koyayım. Felç mi olduk ya biz? Allah Allah, bu kadar uzun sürüyor mu baba ya uyku felci? Uyu amına koyayım geri ya, bu kadar sıkıntın varsa kapa gözlerini.
Tamam, bundan da kurtulduk. Bu ne zaman? Herhalde bitiyor şu an. Şu an bitiyor arkadaşlar. Şu an bitiyor. Bunun bir saniyesi yok bu arada ha. Ya bir de böyle basit bir oyun yapıyorsunuz. Niye sadece iki tane şey eklediniz ki? Ekleyin abi daha çok şey. Kapı bir açılsın pat kapansın. Tak açılsın kapansın. Sandalye iyice oynasın. Kar, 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 deprem olsun. Kar, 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 kar. Işık açılıp kapansın, açılıp kapansın, açılıp kapansın. Pat patlasın. Yorganı birden bir şey çeksin. Herhalde bitti. Neydi la? Kim uçtu lan aşağı öyle? Aç artık kapıyı ya. Kardeş oyun yani 10 dakikalık oyunu 30 dakikaya mı ittiniz? Ne yaptınız? Kaç dakika oldu oyuna geleli? 21 dakika olmuş ya. Hadi. Hadi. Birader WASD izin verin bana, çıkayım şuradan. Aha gidiyoruz. Bitti. Bitti bitti. Arkadaşlar yayına karışmayın şu an ya. Durun be abi. Yazık la. Yazık işte bak. Siz de oyunu kapat diyorsunuz.
Ama ağlıyor. <laughs> Lan velet. Herhalde bitti. Tam Alt F4'ü koydum. Yanlışlıkla Alt F3'e bastım. Herhalde oyun bitti. Vallahi bitti. Yanlışlıkla Alt F4'e basıyordum. Alt F3'e bastım. Hani bana bir mesaj geldi herhalde. Bitiyor oyun dedi. Aç şu kapıyı. Bu ne amına koyayım ya. Tövbe tövbe. Ha bitti. Lan yürü git lan. Beni yenemezsin oğlum. Benim parmaklarım kuvvetlidir. Biz yıllarca bu tarz oyunları oynadık. Ya böyle gel ya bir geri git ya da böyle. Bu kadar da. Yine mi uyku felci olacak? Sabah olmuş, sabah sabah. Sabah olmuş. Nihayet sabah oldu. Uyku felci nedeniyle bütün gece çok zorlandım. Ama durun. Şimdi saat kaç? Saat dönüyor şimdi bak. Aman tanrım geç oldu. Pazartesilerden, hayaletlerden daha çok nefret ediyorum. Espri güzeldi. Sondaki espri aynı, bak şöyle bir espriydi.
Vallahi yarram gibi oyunmuş ya.
Vallahi şimdi oyunu Türkler mi yaptı, yabancılar yaptı bilmiyorum. O önemli değil benim için. Sadece kendi eleştirimi yapacağım. Oyunun mantığı güzel olmuş ama aşırı boş. Ya oyunun mantığı aslında güzel. Oyunun mantığı güzel yani. Olay ne? Bir uyku felci geçiriyor ve o sırada korku öğeleri sana zarar veriyor. Ama korku öğesi yok. Korku öğesi yok. Yani korku öğesi göremedik. Aynı şeyi 25 dakika boyunca tekrarladı.